Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte iPhone 6 kutu açılımı yapıyoruz. Daha çok öneri gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar neden bir haftadır, bir buçuk haftadır video gelmediğini düşünüyorsanız ya da söylüyorsanız da arkadaşlar biraz daha izlensin videolar. Böyle kanal biraz daha öne çıksın diye. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum şu şekilde. Ben kamerada görünmeyeceğim ama şu şekilde arkadaşlar 32 GB netlesin. 32 GB'lık. Bu zaten bana yeteceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla bir şey yapmıyorum. Ben bunu jelatinini falan açtım çünkü koruma aldım. Ve şu şekilde bir tane kılıf sipariş ettim arkadaşlar. Bu kılıfı nerede bulabilirsiniz? Bu kılıfın adı arkadaşlar renk büyüsü. Bunu internete yazarsanız işte renk büyüsü, bu arada sadece iPhone'da değil, Samsung, Huawei, Xiaomi ve benzeri telefon markalarında da var. Bunu koyuyorum. Telefonu o yüzden açtık. Şimdi tekrardan açıyoruz.
Ay.
Şimdi yakına gel. Şu şekilde tepeden tut. Tamam. Açıyorum. Şu şekilde.
2 saat düşmüyor.
Şu şekilde çok güzel. Telefonu bir kenara koymak istiyorum. Şu şekilde telefon burada kalsın. Şimdi ilk olarak içeriğine bakalım. İlk olarak arkadaşlar şu telefon koyma yerini çıkartıyorum. Çıkmıyor. Nasıl çıkacak?
Bozuk.
Dur. Ha, burada. Tamam. Şu telefon koyma şeyi arkadaşlar. Şimdi ilk olarak burada iğnesi düştü. Nerede?
Ayağıma bir şey battı da.
Ha, burada, tamam. Şimdi arkadaşlar ilk olarak gördüğünüz gibi burada bir tane şu kabloyu çıkartalım. Şurada bir tane arkadaşlar şu şekilde.
Şarj kablonu.
Bu da şurada duruyor. Bu iğne bildiğiniz üzere arkadaşlar iPhone telefonlarda şu şekilde iğne yeri var. Şurada.
Ne işe yarıyor?
Ona sim kartı takıyoruz arkadaşlar. Bu burada kalsın. Şimdi arkadaşlar şunun içine bakalım. Garanti belgesi falan filan var. Şu şekilde açıyorum.
Kaç liraya aldık bunu?
Ya arkadaşlar şu an güncel fiyatı 3000 lira falan. Şu şekilde telefon tanıtım gibi bir şey var işte. Ne işe yaradığı, şu düğmenin ne işe yaradığı ve benzeri şeyleri gösteriyor. Şu şekilde arkasında bir şey var. Şimdi şunu açalım.
Böyle uzaklaştır.
Bu da kullanıcı garanti belgesi. Buna gerek yok arkadaşlar. Şimdi hemen telefonumuzu açalım.
Bir şey yaramaz.
Evet arkadaşlar şimdi kılıfımızı takıyoruz hemen.
Şu şekilde çok güzel oldu. Şimdi hemen telefonumuzu açıyoruz. Biz hemen kuralım ve gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuzu kurduk. Şu şekilde girdik. Hemen şifremizi giriyoruz. Bazı gerekli olan programları indirdim. Telefon iCloud gördüğünüz gibi.
Evet.
Şu şekilde. Ve arkadaşlar bunun gibi daha çok kutu açılımı istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Şu şekilde işte PUBG, Brawl Stars, Instagram falan. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan da takip etmeyenler hemen takip etmeyi unutmasınlar. Şu şekilde biraz netlesin. Bu arkadaşlar. Buradan da beni takip etmeyi unutmayın. Buradan da video içerikleri falan bana yazabilirsiniz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yani telefon güzel. Değer mi? Bence değer. Şu şekilde Siri falan. Şu şekilde bence değer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun gibi video gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.